Yeni haftaya başlarken bir de yorum alalım. Karşımızda Barış Ürkün var, Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü. Barış Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi öncelikle geçtiğimiz hafta Cuma günü gelen Amerika Birleşik Devletleri'ndeki tarım dışı istihdam verisiyle başlayalım isterseniz. Amerika'da iki çeyrek üst üste ekonominin daralmasıyla birlikte teknik resesyona girdiğini konuşuyorduk Amerika Birleşik Devletleri'nde ekonomisinin. Ama Cuma günü gelen veri bunu karşılamıyor, desteklemiyor aslında. İki çeyrek üst üste ekonominin daralmasına rağmen istihdam tarafı güçlü seyrini devam ettiriyor. Bu piyasalar tarafından nasıl algılandı? Bu veri sonrasında FED'den gelecek faiz artırımlarının güçlü gelmesine yönelik beklenti arttı mı?
Evet. Evet, dediğiniz gibi yani bir süredir Amerikan ekonomisinde arka arkaya gelen küçülme verileri tabii yani resesyona doğru gidişat aslında yani bu teknik olarak dediğiniz gibi ortaya koymuş olsa da genel itibariyle hem FED yetkililerinin hem de bu resesyonu ilan eden o kurumun da böyle bir açıklama yapmamış olması ve yani orada dile getirilen konu şu anda istihdamın güçlü olmasıydı. Tabii sağlanan o güçlü destekten hala biraz etkisi devam ediyor orada. Yani o geriden gelen etkisi işsizliğin azalmasında ve tarım dışı istihdamın da beklentinin çok üzerinde bir artış kaydetmiş yani neredeyse iki kat üzerinde. Tabii bir anda o resesyonun gerçekleşmeye yönelik ihtimalini düşürdü piyasalar nezdinde baktığımızda. Bu da FED yetkililerinin açıklamalarını doğrulayan bir tarafa doğru geçti. Bu veri açıklanmadan hemen önce 3 FED yetkilisinden açıklamalar gelmişti. Yani burada enflasyon bizim ana hedefimiz ve enflasyonu düşürene kadar da faiz artımlarının bu şekilde devam etmesini bekliyoruz, istiyoruz anlamında ifadeler kullanmışlardı ve bu açıklamaları doğrulayan sonuçlar geldi. Tabii bu veri sonrasında baktığımızda da piyasalar Amerika'da riskli varlıklara satışları meydana geldiğini ve 10 yıllıklarında yükselişler, dolar endeksinde yukarı hareketler meydana geldi. Bu demek oluyor ki enflasyon yüksek kalmaya devam edebilir. Bu yüksek işte özellikle kazançlar anlamında işte ortalama saatlik kazançların da beklentinin üzerinde gelmesi burada etkili tabii ki. Enflasyonun yükseliş yönlü hareketi biraz daha devam edebilir beklentisini piyasalarca şu anda oluşturdu. Bunu dair fiyatlamaları gördük. Tabii bunun göstergesi olacak olan ana verilere bakmak lazım yine. Bu çarşamba günü gelecek tabii Amerika'dan gelen enflasyon verisi bu noktada önemli. İşte kimi beklentiler var. Enflasyon artık tepe noktasına ulaştı. Buradan sonra yavaş yavaş geri gelmeye doğru gidebileceğine yönelik. Çoğu beklenti de aslında enflasyonun yükselme yönündeki eğiliminin süreceğine biraz daha devam ediyor aslında. Güçlü istihdam verileri bunu destekliyor. O yüzden de yani Fed'in görünen o ki faiz artırımları devam edecek. En azından yılın sonuna kadar. Enflasyonda belirgin bir aşağı yönlü hareketinin tepe noktasını görülüp grafiğin aşağı doğru eğilimini görmeden de Fed'in faiz artırımına devam edeceği süreci göreceğiz. Zaten bu son gelen veri de zaten en az 75 baz puan, en az 50, 75 baz puan daha kesin bence biraz da ihtimal güçlü olacak diye düşünüyorum. Faiz artırım ihtimallerini canlı tutmaya devam etti. Böyle bir sonuç ortaya çıktı diye herhalde özetleyebiliriz.
Peki bu hafta çarşamba günü enflasyon verisi gelecek Amerika Birleşik Devletleri'nde. Haziran ayı itibariyle Mart ayından bu yana Fed'in 225 baz puan faizi artırmasına rağmen Haziran ayı itibariyle enflasyonun %9.1'e yükseldiğine şahit olmuştuk. Temmuz ayı itibariyle bir miktar geri çekilme bekleniyor mu piyasa tarafında? Nasıl bir beklentiniz var hem TÜFE tarafında hem üfe tarafında?
Şimdi tabii genel beklentiye bakarsak dediğiniz gibi Haziran'da 9.1'di yıllık. Yani bu veride bir miktar geri çekilme beklentisi var. %8.7, aylıkta da %0.2'lik bir beklenti var. Haziran'a göre biraz da aşağı yönlü hareket olma beklentisi eğer bakıldığında, yani gerçekleşirse tabii ki beklentilerde ufak tefek oynamalar olabilir. Fakat nereden bakarsak bakalım yani %9.1'den 8.7'ye doğru evrilmesi çok da bir şey ifade etmiyor, anlam ifade etmiyor bence. Bu eğer böyle bir şey gelirse, böyle bir sonuç gelirse sonraki aylara da bakmak gerektiğini düşünüyorum. Orada da işte 8.7'nin altında, daha sonra biraz daha altında, yavaş yavaş aşağı yönlü eğilim olacak mı? Bence FED de bunu izlemek isteyecektir. Böyle bir sonuç gelmesi durumunda. Bence piyasalarında buna yönelik işte Fed'in faiz artırım ihtimalleri düşer. Piyasa bu yüzden işte tersine döner. Beklentisini çok oluşturmasını beklemiyorum. O yüzden enflasyon bu seviyelerde de hala yüksek. Fiyat genel fiyatların genel düzeyi yine yüksek kalmaya devam edecek. Yine aslında çözülmeyen bazı problemler var dünya genelinde. İşte Rusya-Ukrayna meselesi, işte geçen bağlantımızda da konuşmuştuk. Bu Çin ve Tayvan arasındaki o gerilim, işte Amerika'nın da devreye girmesiyle artan aslında bu gerilim ne tarafa evrilecek? Çin'in tatbikatları mesela devam ediyor, uzatması açıklaması geldi. Bunların da dünyanın geri kalanına etkisi ne olacak? Tabii ki burada ekonomik durgunluk, bir taraftan da tabii tedarik sıkıntısı ihtimaline karşı enflasyonun gidişatı. Bunlar hep göz önünde bulunacak gelişme olarak bakmak gerekiyor. O yüzden hani bu geri çekilme enflasyonda gelmesi ilk bir veri olarak bakıldığında bence piyasalarda çok büyük anlam ifade eder görüntüsü taşıyacağını pek beklemiyorum ben.
Peki takip ediyor olacağız çarşamba günü ama enflasyon yönünde yapılan açıklamalar hep şu yöndeydi. Geri çekilmeler görülecek enflasyonda ama bu geri çekilmelerin yani düşüşün geldiği nokta da çok düşük olmayacak. Yani o %2'ler 3'ler olmayacak.
Evet.
Daha yüksek enflasyon verilerine bir süre alışmamız gerekiyor şeklinde açıklamalar yapılmıştı. Dolayısıyla yani talep kaynaklı enflasyon ortadan kalktıktan sonra biraz daha arz yönlü enflasyon karşımızda kalacak ve inatçı bir enflasyon kalacak gibi görünüyor. Sizin değerlendirmeniz ne olur?
Buna katılmakla birlikte yani bir görmek lazım çünkü son günlerde yaşanan bazı gelişmeler oldu. Mesela işte Rusya ile Ukrayna arasında ülkemizin önemli arabuluculuğuyla oluşan bu tahıl sevkiyatının yeniden başlamış olmasının önemli olduğunu düşünüyorum mesela. İşte oradan kalkan arka arkaya gemiler var şu anda. İşte Türkiye'ye geliyor, İtalya'ya gidiyor, diğer ülkelere de gitme ihtimali var tabii ki, durumu var.
Bunlar özellikle tarımsal emtia fiyatlarında bir miktar gerileme yarattı. Bunun akabinde diğer işte metal fiyatlarında da, metal emtia fiyatlarında da geri çekilmeler görme ihtimalimiz de olma durumu olabilir önümüzdeki zaman zarfında. Eğer bu gelişmeler bu çerçevede devam ederse. Buna biraz daha bakmak gerektiğini düşünüyorum. Bir taraftan da riskler de var. Az önce değinmiş olduğumuz Çin ile Tayvan arasındaki mesele ne tarafa doğru gidecek? Buradaki gerilim artacak mı? Bunun da arz yönünden sıkıntılarının sürmesi ihtimali olacak mı? Buna bakmak lazım. Artık salgınla ilgili gelişmelerden çok fazla bahsetmek istemiyorum. Çünkü dünyanın genelinde artık birçok ülkede de yeni yeni haberler de geliyor. Kısıtlamalar, karantina süreleri kısaltılıyor, kaldırılıyor. Oradan önemli bir etki olmasını beklemiyorum. Fakat genel anlamda Rusya-Ukrayna gelişmeleri ve Çin ile Tayvan arasındaki meseleler enflasyon tarafına ne ölçüde etki edecek? Buna bakmamız gereken bir süreç olduğunu düşünüyorum. Ama diğer taraftan da maliyetlerin yüksek kalıyor olması şu aşamada da bunun tüketici fiyatlarına olan yansımaları önümüzdeki aylarda devam edebilir. Yani topyekun bakıldığında bu riskler artı bu bahsettiğim üfe geçişi, TÜFE'ye doğru Amerika'da da diğer ülkelerde de bu gerçekleşme ihtimali var olacak tabii ki. O yüzden hani enflasyon tarafında biraz daha dediğiniz gibi %2 seviyesine ulaşmanın zaman alacağı, biraz da yüksek seviyelerin devam edeceği bir süreci bence karşımıza çıkarabilir bu riskler çerçevesinde diye düşünüyorum ben.
Biraz Borsa İstanbul'da konuşalım isterseniz. Yükselişini devam ettiriyor. Geçtiğimiz haftada yeni rekor seviyeler görmüştük. Bu trend devam eder mi? Ne kadar süre daha devam etmesini beklersiniz? Ve bu yükselişin altında yatan temel unsur tabii en çok da tartışılıyor. Hem yurt içinde enflasyona karşı yatırımcıların bir getiri arayışı ama dışarıdan bakıldığında da oldukça ucuz kalan bir piyasamız var aslında. Endeksimiz var diğer borsalara göre. Bu da yabancının ilgisini artırıyor mu? Ne ölçüde artırıyor? Çünkü son verilere baktığımızda yabancıların ağırlığını kaybettiğini, yerlilerin ağırlığının biraz daha öne çıktığını görmüştük. Bu denge bu şekilde devam eder mi?
Tabii borsamız rekorlar kırmaya devam ediyor. Geçen hafta da rekor bir seviyede tamamladık. Yani yurt dışına göre daha olumlu ayrıştığımız bir hafta geride bıraktık ve arka arkaya 3 haftadır da yükselişler devam ediyor ki bu 3 haftanın en yüksek yükselişi, en fazla yükselişi de geçen hafta yaşadık %6 düzeyinde. Bu aslında biraz bilanço döneminde olmamızın etkisi biraz burada var. İyi bilançolar geldi hem bankalarda hem sanayilerde. İşte bugün de ve yarın da gelecek ve yarın soloların son günü, sonra konsolide olanların da sonuçlarını göreceğiz. Oradan da ben gelen etkiyle Borsa İstanbul'un bu potansiyelini korumasını bekliyorum. Yurt dışında da şu anda baktığımızda bir miktarda olumsuz bir havanın esmemesi bizi de biraz etkileyecektir. Olumlu anlamda katkı sağlayacaktır diye düzelteyim.
Borsa İstanbul'da yerli yatırımcı kalmaya devam ediyor ve bence kalmaya da devam edecek. Çünkü Türk lirasının reel getirisinin negatif olduğu bu ortamda, enflasyonun da gördüğümüz bu seviyelerinde yatırımcı kendinde bir koruma aracı olarak biraz borsayı tercih etmeye devam ediyor açıkçası. Ve önemli etkenimiz de ucuz olmamız. Bu bir gerçek. Yani şu anda rekor seviyeleri test ediliyor olsak da yurt dışındaki o görece endeksler, mesela MSCI endeksleriyle karşılaştırdığımızda fiyat kazanç oranları olarak, mesela ileriye dönük fiyat kazanç oranlarıyla birlikte karşılaştırdığımızda %60'lara varan, %50'ler üzerinde %60'lara varan bir prim potansiyeli hala taşıdığını görüyoruz fiyat kazançları üzerinden. Ve gelen her yeni bilanço beklenti üzerinde gelince de tabii ki bu değerlemeleri de biraz daha aşağı çekerek biraz daha potansiyeli güçlendiriyor. Tüm bu etkenler Borsa İstanbul için yukarı yönlü potansiyel anlamına taşıyor bence. O yüzden de önemli bir risk unsuru yaşamadığımız müddetçe yerli yatırımcının katkısıyla, bakın burada yabancı demedim, demeyeceğim de bir süre daha. Yerli yatırımcının etkisiyle oluşan yukarı hareket bence devam eder. Yabancı yatırımcı hala aslında Borsa İstanbul'dan biraz da uzak kalmayı tercih ediyor aslında. Yani bakarsak işte CDS'lerimiz yakın zamanda yüksek seviyeler, yani 800 üzere doğru denemeler yaptı. Biraz geri çekiliyor olsa da şu anda hala bir etkisinin olduğunu görmüyoruz yabancı yatırımcıdan bir doğru geliş anlamında. Biraz işte bu kredi notumuzun, görünümümüzün negatif olması, olumsuz olması etken. Ben biraz buralarda toparlanmalar olmasını bekliyorum. Yani bu raporlarda düzelmeler meydana gelirse yukarı yönlü ve olumlu anlamda bence o zaman biraz daha gelişler başlayabilir ama Borsa İstanbul'un yukarı yönlü potansiyelinin devamını açıkçası bekliyorum. Benim için burada ilk etapta artık benim gözlediğim yer 2800 seviyesi. Şöyle bakalım, 2800'ün üzeri seviyesi daha doğrusu. 2800-2850 bölgesinde doğru yükselişlerinde devamını bekleyeceğim açıkçası diye söyledim. Bugün baktığımızda 2750-2800 bölgesi izlememiz gereken yerler olarak söylenebilir.
Peki devam edeceğiz Barış Bey ama sıcak gelişmeler var tabii. Onu da aktaralım. Ukrayna'dan tahıl gemileri gelmeye devam ediyor. Geçtiğimiz hafta itibariyle ilk gemi Razoni gemisi gelmişti. Ondan hemen sonra da yine denetimlerin yapılmasının hemen ardından da 3 gemi yola çıkmıştı. İşte o gemilerden bir tanesi Polarnet gemisi. Şu anda Derince'de Ukrayna'dan gelen Türk gemisinde 12.000 ton mısır bulunuyor. İstanbul'da imzalanan Tahıl Koridoru Anlaşması'nın hemen akabinde Ukrayna'dan tahıl gemileri yola çıkmaya başlamıştı. İlk olarak Razoni gemisi yola çıkmıştı. Lübnan'dı gideceği nokta ama ilk olarak İstanbul'a gelmişti. İstanbul'daki denetimlerin ardından, kontrollerin ardından Lübnan'a doğru tekrar yola çıkmıştı. Ardından da 3 gemi 3 tahıl gemisi daha yola çıkmıştı. İşte o gemilerden biri İngiltere'ye, biri İrlanda'ya, bir tanesi de Türkiye'ye, Karasu'ya gelecekti. İşte onlardan bir tanesi de Polarnet gemisi. Şu anda Derince'de 12.000 ton mısır bulunuyor Polarnet gemisinde. 4 gemi daha, 4 tahıl gemisi daha yola çıkacak. Günde 3-4 geminin yola çıkması bekleniyor aslında. Denetimlerin yapılıyor olması, denetimlerin sorunsuz bir şekilde işliyor olması, anlaşmanın sorunsuz bir şekilde işliyor olması ile birlikte Ukrayna'dan, Ukrayna limanlarından ayrılan gemi sayısının da artacağını söyleyelim. Geçtiğimiz hafta Razoni adlı ilk tahıl gemisi yola çıkmıştı. Noktası Lübnan'dı. Ardından da 3 gemi daha yola çıkmıştı. O 3 gemiden bir tanesi de Polarnet'ti. Şu anda Derince'de, ardından da 4 gemi daha, 4 tahıl gemisi daha yola çıkacak Ukrayna limanlarından. Barış Bey, şunu da sorayım. Yani yerli yatırımcının çok büyük ilgisi var. Aslında şirketlerin de çok büyük ilgisinin olduğunu görüyoruz. Halka arz seferberliğinin büyük bir hızla devam ettiğini görüyoruz. Farklı sektörlerden, farklı büyüklükte şirketlerin halka arza büyük bir ilgi gösterdiğini görüyoruz. Yerli yatırımcıları bu noktada uyarmak istediğiniz unsurlar olur mu? Çünkü yerli yatırımcı, yani daha önce hiç borsada işlem yapmamış yeni yatırımcılar da borsaya girmeye başladı. Dolayısıyla burada ne kadar profesyonel hareket ediliyor, yatırımlar neye göre yapılıyor, halka arz süreçleri doğru değerlendirilebiliyor mu? Siz nasıl görüyorsunuz hem yerli yatırımcı tarafındaki tabloyu hem de halka arz olan şirketlerdeki tabloyu?
Evet, dediğiniz gibi yılbaşından bu yana bakarsak birçok sayıda şirketin halka arzı gerçekleşti ve yani bakarsak da aslında işte yerli yatırımcının Borsa İstanbul'a ilgisinin göstergesi olan halka arzlara olan ilgi yüksek boyutta, yani katılım sayıları önemli boyutta yüksek aslında burada baktığımızda ve yani Borsa İstanbul'a yatırım yapan yatırımcının da yerli yatırımcının da süre geçtiği müddetçe, yani işte salgının başından bu yana kadar geçen sürede hem birçok şirket halka arz oldu hem de bu tarafa doğru daha fazla insan yatırım yapmaya başladı ve ister istemez birçok yatırımcı da bu konuda da ilgi duymaya başladığı için de kendini hem eğitmeye başladı hem de aracı kurumlardan da aldıkları desteklerle aslında biraz da kendilerini eğitme imkanları da bulduğunu düşünüyorum ki bu noktada biz mesela önemli bir destek sağlıyoruz yatırımcılarımıza.
Hı hı.
Ve benim de zaman zaman işte konuşmuş olduğum yatırımcılarla onlardan edindiğim izlenime baktığımda da biraz daha işe aşina olmaya başladıkları biraz daha gözleniyor. Benim iş gözlemim bunu yönde.
Benim burada tavsiyem özellikle yeni başlayacak olan yatırımcıların kendilerini öncelikle bu konuda bilgi sahibi olmaları ve kendilerini eğitmeleri olacak. Bu konuda çeşitli dokümanlar internette mevcut, aracı kurumlar tarafından verilen destekler burada mevcut. Birçok eğitim programları var. Biz de bunu gerçekleştiriyoruz. O yüzden özellikle bir aracı kurumda hesap açtıktan sonra o aracı kurumda sürekli irtibatta kalarak ne yapılması gerektiğine dair aslında onlara sürekli danışmalarının gerektiğinin doğru olduğunu düşünüyorum ben. Bu noktada hareket ederlerse daha doğru ve bilinçli hareket etmek durumunda olacaklardır ve bunun için de başlangıç aşamasında doğru adımlar atarlarsa eğer ileri yönelik bakış açıları da daha olumlu olacaktır ve ileri yönelik yatırım kararlarını daha rasyonel ve umutlu bir şekilde almalarına imkan sağlayacaktır bu durum. O yüzden de Borsa İstanbul'da yatırım yapmak her zaman için tabii risk unsuru barındırsa da bu riskleri minimize etmek için eğitim ve danışma her zaman için şart ve bunu ön koşullar olarak da bu noktada herhalde söyleyebilirim.
Bir de şunu sormak istiyorum. Geçtiğimiz hafta Bakan Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin bazı açıklamaları vardı. Yabancı yatırımcının ilgisinin artmaya başladığını söylemişti. Özellikle doğrudan yatırımlar cephesinde yatırımların artmaya başladığını söylemişti ve o trendin de artarak devam etmesini beklediklerini belirtmişti. Hatta Merkez Bankası'nın rezervlerinde bunu göreceksiniz demişti ki ertesi gün Merkez Bankası'nın rezervlerinde gerçekten bunu gördük. Şimdi siz o taraftaki tabloyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yabancı yatırımcının özellikle doğrudan yatırımlar tarafındaki ilgisinin artmasını siz de bekler misiniz? Ve bunu Merkez Bankası rezervlerine nasıl yansımasını beklersiniz?
Şimdi tabii ki en çok önem verdiğim konulardan ve aslında yayınlara katıldığımda da en çok söylediğim konulardan bir tanesi budur aslında. Yani doğrudan yatırımların ülkemizde artıyor olmasının önemi yüksek. İşte hem yurt dışından gelen yatırımlar anlamında bakıldığında, döviz girdisinin sağlanması adına, döviz rezervlerimizin sağlıklı bir şekilde artması adına bakıldığında ve özellikle de istihdamın artması ve istihdamın artmasıyla birlikte gelir düzeyinin yükselmesi ve bunun da harcamalar olan etkisi, belki de işte doğrudan yatırımlar artınca arzın da daha fazla artışıyla birlikte belki daha uzun vadede enflasyonun da düşmesine katkı sağlayacak bir gelişme doğrudan yatırımların geliyor olması bence önemli. Burada bizim için önemli bir potansiyel var. Bizim ülkemiz önemli oranda genç nüfusa da sahip bir ülke konumunda ve bu potansiyeli de önemli oranda taşıyoruz ve taşımaya devam edeceğiz. O yüzden coğrafi konumumuzun da vermiş olduğu avantajlarla birlikte bakıldığında doğrudan yatırımların gelmesi bizim için oldukça önemli bir avantaj sağlayacak nitelikte bir gelişme olacaktır. Yani bunun da gerçekleşmesi için biraz da işte dünyadaki ekonomik konjonktüre de, konjonktürel gelişmelere de bakıyor olmak lazım.
Son zamanlarda yaşadığımız bu süreçte, işte tedarik sıkıntılarının yaşandığı bu süreçlerde özellikle Çin'in yaşadığı o önemli orandaki uzun kapanma süreleri, orada üretimlerin aksamış olması, oradaki üretim yapan firmaların yeni arayışlara giriyor olması gibi etkenler. Yine dediğim gibi ülkemizin önemli boğazlara sahip olması ve coğrafi konumun etkisiyle bakıldığında bu doğrudan yatırımların katkısı büyük olacaktır. Ama bunun için bir süreç aslında. Bunu görmek için biraz daha gelişmeleri yaşanmasını görmek lazım. Ekonomik gelişmeleri biraz daha toparlıyor olmamız lazım. Belirsizlikleri üzerimizden atıyor olmamız lazım. Bu aşamada da şu anda gerçekleştirmek için çeşitli çabalarımızın da olduğunu görüyorum aslında. İşte özellikle Asya tarafı ile ilgili gelişmeler, Asya bloku ile ilgili gelişmelere baktığımızda orada önemli gelişmeler yaşandığını görüyorum. Bu noktada bu gelişmeleri başarılı bir şekilde ilerletebilirsek doğrudan yatırımların da çeşitli bölgelerden gelmeye başladığını görme ihtimalimiz de artacaktır diye düşünüyorum. O yüzden yani ben 2022 sonrasında, 2023 ve sonrası için bu konudaki umudumu ben de koruduğumu söyleyebilirim.
Peki. Çok teşekkür ederiz Barış Bey. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar. Sağ olun.
Sağ olun.